Test bir. X kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar basit bir yaklaşım yapacağız. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir. O zaman burası yetmiş ise bu yayı aynı yayı gördüğü için burası da yetmiştir. yetmiş, altmış üçgen olduğuna göre yüz seksene tamamlaması için elli olmak zorunda. Başka bir şansı yok. Evet arkadaşlar, ikincisine geldik. Bu x kaçtır? Şimdi e, bu, bu yayın şurasına, şu, şu kısmına A diyelim. Kalemin rengini değiştirelim. Şu kısmına da B diyelim arkadaşlar. B. Şimdi A, B yüz otuz, A artı B artı yüz otuzun ne, ne etmesi lazım? üç yüz altmış etmesi lazım. Demek ki A artı B'nin iki yüz otuz etmesi lazım. Şu elli beşin formülü neydi böyle bir kesen olduğunda? Formüller kağıdına bakarsınız. B eksi A bölü iki elli beşti. O zaman elli beş eşittir B eksi A bölü iki. Bu durumda B eksi A'ya yüz on yazabiliriz. Topladığımızda, topladığımızda ne eder? sıfır, dört, üç, üç yüz kırk ne etti? A'lar gitti. iki B üç yüz kırk ise B nedir? yüz yetmiştir. B'nin yayı yüz yetmiş olduğuna göre bunu gören çevre açı bunun yarısı kadar, yani seksen beştir arkadaşlar. Ee, zor bir soru değil. Devam edelim. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sormuş. Bir kere e, kalemimizi yine değiştirelim. Ne diyor arkadaşım burada? Burası diyor kırk diyor arkadaşlar. kırk. kırk ise bu çevre açı olduğuna göre seksenlik yay olmalı. Burası A olsun. altmış nasıl çıkacak? A eksi seksen bölü ikinin altmış çıkması lazım. A eksi seksenin yüz yirmi çıkması lazım. A'nın ne çıkması lazım arkadaşlar? Ee, iki yüz çıkması lazım. Burası iki yüz. Burası iki yüz seksen etti. üç yüz altmış için ne kaldı geriye? Bir seksen daha kaldı. Demek ki burası da kırkmış arkadaşlar. Bir şey değil. dört numaralı soruya geldik. Böyle sorularda bazen bizlerin e, çemberin tamamını düşünmesi gerekebiliyor. E, yapalım yavaş yavaş. Şöyle bir hayal edelim çemberin tamamını. Şurada çemberin devamı varmış gibi. Şurada devam etsin. Şimdi burası kırklık bir yay ise burası nedir? E, seksendir. Şimdi e, bizim şu yayı gör, otuz görüyor. Bu yayı görürken bu otuzsa İlginç bir şey yapabilirim. X'in de otuz olduğunu anlayabiliriz. Şöyle yapalım. Hiç arkayı çizmeme gerek yokmuş. Soruyu çok değişik bir yerden çözeceğim gençler. E, bakalım beğenecek misiniz? Şimdi e, aynı yayı gören bütün açılar birbirine eşit demiştik. O zaman yani şu yayı gören bütün her şey otuz. Yani şu da otuz olacaktı. Şu da otuz olacaktı. Hangisi olduğu önemli değil. O zaman arkadaşlar hepsi otuz olacaksa ben bunlardan bir tanesinde paralel, yani neye? Şuna paralelinde de var. otuz olduğunu hayal edeyim ve bunun da o paralel olduğunu hayal edeyim. Zorum yok ya. O zaman paralelse burası otuz ise burası da otuz olur. Bu da ikizkenar yarıçap olduğu için bu da otuz olur. X direkt otuzdur. Fazla uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Geldik beş numaralı soruya. Yine bir ucumuzu değiştirelim bakalım. Ne diyor? X kaç derecedir? Şimdi bu yayı ellilik bir yay. Burayı görüyor. Burası da elli. O zaman bunu biliyoruz. Ee, ondan sonra e, şurasının seksen iki olduğunu öğrenmişiz. Buradakinin seksen iki. Buradan neyi anlarız? seksen iki ise şuranın tamamını biliyoruz. Buranın tamamı doksan sekiz. elli çıkarttık. Burası kırk sekiz. Demek ki burası da kırk sekiz. Çünkü ikisi yine aynı yayı görüyorlar. kırk sekiz dedik. kırk beş gibi yazmışız. kırk sekiz dedik. Şimdi yetmiş dört diyor. Burası yetmiş dört ise o zaman yine kalemimizi değiştirelim. Ne diyelim? yetmiş dört ise şurasının tamamının kaç olması lazım arkadaşlar? yüz altı olması lazım. kırk sekiz orada. yüz altıdan kırk sekiz çıkar. Ee, on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. dokuzdan dört çıktı. Ne kaldı? beş. elli sekiz. O zaman şurası elli sekiz arkadaşlar. O zaman haliyle burası da elli sekiz. Şimdi elli sekiz, elli şu açı olur. Burası yüz sekiz. Ne kaldı? yetmiş iki. yetmiş ikiymiş arkadaşlar bunun cevabı. Ee, açıları doğru yerlere taşıyıp nelerin doksan, nelerin yüz seksen olduğuna dikkat ederseniz bizim için bir sıkıntı olmuyor. A kaç derecedir diye bir soru sormuş. A açısı. Ee, yine bir kolay bir soru gelmiş elimize. Yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu şuradan şuraya birleştirirsek bu hepsi yarıçap olduğu için eşit olur. O zaman otuz beş ise burası otuz beş olur. Burası kırk ise burası kırk olur. O zaman A açısı komple yetmiş beş olacaktır. Yine çok kolay bir soru geldi. Ee, çembere teğetleri vermiş. Verilenlere göre x kaç derecedir? Şimdi bu bir çevre açı altmış diyor. Yani bu ay bu yay yüz yirmi. Burası yetmiş diyor. Yani bu yay yüz kırk. yüz yirmi, yüz kırk, iki yüz altmış. Buraya ne kaldı? yüz kaldı. X neydi? Şunun hepsinden şurayı çıkartıp ikiye bölecektik. O zaman iki yüz altmış eksi yüz bölü iki. E, o da yüz altmış bölü iki eşittir seksen. Bir kural daha var arkadaşlar, onu söyleyelim. Şöyle oluyorsa ikisi de teğetse açıyla yayın toplamı yüz seksen oluyor. Yani açı x ise yay yüz seksen eksi x oluyor. Yay yüz ise yüzden yüz seksenden çıkar. Açının seksen olacağını buradan da bulabilirsiniz. Bu da basit bir formül. Bunu yaptığımız şeylerden ispat etme şansınız var. Zaten ders, e, videonun dersinde ispat ettim hepsini. Derste dinleyin arkadaşlar.
Evet, bakalım ne oluyor. Şimdi biz e, buradakilere isim verelim. E, bu yaya A diyelim. O zaman bu da eşitmiş A. Buraya da B diyelim. Ve iki A artı B'nin ne olması lazım arkadaşlar? üç yüz altmış olması lazım. Bir de bir şey olması lazım. A eksi B bölü ikinin altmış olması lazım değil mi arkadaşlar? Böyle oluyordu. O zaman A eksi B ne oluyor? A eksi B. ikiyi buraya gönderdim. yüz yirmi oluyor. Toplama yaparsak aşağı doğru B'ler gider. üç A'nın dört yüz seksen, A'nın yüz altmış olduğu bir yerdeyiz. O zaman A'ya yüz altmış verdim. yüz altmış, üç yüz yirmi, kırk kaldı burası. kırk. Soru kırkı gören açı çevre açı olduğuna göre yirmi dereceden başka bir şey değildir arkadaşlar. Yine kolay bir soru geldi. Evet. O noktası yarım çemberin merkezi olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar işte çemberin devamını hayal edelim. yüz yirmi beş burası iki yüz elli. Şuradan şuraya hepsi iki yüz elli. Demek geriye üç yüz altmıştan çıkarttın yüz on kaldı burası. Şurası yüz onmuş. E, o zaman arkadaşlar şuraya getirirsek burası da nedir arkadaşlar? Oranın yüz onu yüz seksene tamamlıyor. Çünkü şuradan şuraya kadar yüz seksen olduğunu biliyoruz. O zaman yetmişmiş. yetmiş. Şimdi e, yetmiş de burası birkaç yolla yapabiliriz. yüz on eksi yetmiş bölü iki eşittir x. O da eşit yirmi diyebiliriz. Bir de demin yaptığımız şeyi hatırlayalım. Şu formüle. Bu formülü tam merkezden geçen ortanın ikiye böldüğünde birbirini yüz seksene tamamlıyorsa üst taraflar birbirini doksana, alt taraflar birbirini doksana tamamlar. Onun yarısıdır. Ama tam merkezden geçmesi lazım bunun gibi. O yüzden yetmişi ne doksana tamamlar? yirmi deyip soruyu çözebilirdik gençler. Evet, on numaralı soruya geldik. Bakalım on numara bir soru mu? D doğrusu çemberi A noktasından teğettir. Verilenlere göre falan filan kaçtır? Şimdi bu teğetle yapılan bir T, bu bir teğet. Yani şu D doğrusu teğet. A B'de bir kiriş. O zaman bu çevre açı sayılır. Bu yayı gören çevre açı altmış dört diyorsa aynı şey şurasında altmış dört olduğunu bize söyler. Bu yayı gören şurası yirmi sekiz olduğunu söylemiş şurasının. Yani burasının elli altı olduğunu biliyorum. Şurası kaç? elli altı. altmış dört ise burası yüz yirmi sekiz. Bunu da biliyorum. Başka bir şey biliyor muyum? Bakalım. Başka bir şey. A B C. Ha, ah, A B C'yi soruyor. Kolay. Şimdi bak burası yüz yirmi sekiz, burası elli altı. İkisi toplam ne eder? yüz yirmi sekiz artı elli altı, e, dört elde var. bir, seksen, yüz seksen dört. Burası yüz seksen dört ise bunun geri kalanı üç yüz altmış dereceye tamamlayan olanı ne olur? yüz yetmiş altı olur. O zaman yüz yetmiş altının yarısı da şurası olur. O da ne olur? seksen sekiz oluyor değil mi arkadaşlar? seksen sekiz sayısı olduğunu gördük. Evet. Testin yarısından kurtulduk. Geri kalan yarısına doğru yol almaya çalışalım bakalım gençler.
O noktası yarım çemberin merkezi ise x kaçtır? Şimdi e, x'i bulalım. Yine aynı yerlerden şu x'in istediği kadar oynadığını tahmin edersek bir tanesinin paralel olduğunu düşünebiliriz. Paralelse ikizkenar dik yamuk oluşur burada. O zaman yetmiş, yetmiş, yüz on, yüz on olur. Başka türlü yapmanıza gerek yok. Başka türlü yapacaklar çıkacak ama bir tanesi paraleldir. Yani bu ya şurada bu ikisine giden bütün açılar x'e eşittir. E bunlardan bir tanesi illa paraleldir. Niye paralel olanını kullanmayayım ki? Çünkü o bana çözümü çok daha hızlı vermekte. Evet. Şimdi e, şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Kalemimizi bir değiştirelim. Yoğun, şey kalınlığına değiştiriyor gibi olduk. Biz rengini değiştirmek istiyoruz. Arkadaşlar aynı y'ye göre açıların hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Kendine gel kardeş, hadi kendine gel. Aynı yayı görüyorlar. O zaman bu x ise burası da x. Bir de bumerang var burada, bak görüyor musun? Üçgen, tabii ki üçgen kullanıyoruz her şeyde. Zaten ispatla da hep üçgen kullanmadık mı? Şunun, şunun, şunun ve şunun toplamı nedir arkadaşlar? Bunların toplamı, bu üçünün toplamı altmış olmalı. O zaman altmış, iki x artı kırk olmalı. Demek ki iki x eşittir yirmi olmalı. Demek ki x eşittir on olmalı. Kolay bir soru arkadaşlar. Zor bir soru değil. Şekilde O noktası çemberin merkezidir. Verilenlere göre x kaç derecedir? Bakalım x kaç dereceymiş. Şimdi bu bir kere burası yirmi ise aynı yayı gördüğü için burasında yirmi olduğunu söyleriz. yirmi, kırk, altmış, geriye yüz yirmi kaldı. Çok basit bir soruymuş. X'in üçgeni tamamladığı için yüz yirmi kaldı. Ee, kaç olduğunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşım deminki öğrettiğim neydi? yetmiş ise şuradaki yayın bunu yüz seksene tamamlayan yüz on olduğunu öğretmiştim. yüz on olduğunu. Ee, ondan sonra yirmilik bir çevre yayıysa buranın da kaç olduğunu öğrettik? kırk olduğunu öğrettik. O zaman x neydi? X yüz on eksi kırk bölü iki yani yetmiş bölü iki yani otuz beş. Kolay, tatlı, basit bir soru. Devam ediyorum. on beş numaralı soruya geldim gençler. E, ne diyormuş? O merkez çembere verilenlere göre x kaçtır diyor. on beş, evet burası bir de otuz yazmış. otuz, bunu biliyoruz. yirmi ise şuranın da yirmi olduğunu biliyoruz. yirmi olduğunu biliyoruz. Başka ne biliyoruz? Ee, şurasında kırk olduğunu biliyoruz. Başka x'i soruyor bize. Ee, şurası ne kardeşim? Merkezden geçtiğine göre çarp. O zaman hepsi şurası yüz seksen. otuz ise burası ne? yüz elli. Ama hepsi yüz seksen. X nasıl bulunuyor? Şuradan şurayı çıkartıp ikiye böleceğiz. X eşittir yüz elli eksi kırk bölü iki yani yüz on bölü iki yani elli beş. Samsun. on altı e, numaralı soruya geldik. Bakalım on altı numaralı soru bize ne fısıldıyor? B eksi A eşit on ise e, yüz otuz X kaç derecedir? Hmm. Yine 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 bir tane yüz otuzlardan bir tanesi şurada olabilirdi ama o A olmazdı. Bu sefer yapacağız galiba. Bakalım ne oluyormuş. Ee, Şimdi şurası yüz seksen mi? Evet. Bunun gördüğü yayın tamamı, yani şurası iki yüz altmış mı? Evet. yüz seksen çıkarttık. Burası seksen mi? Aynen öyle. seksen ise şuradaki yaya ne kaldı? yüz kaldı mı? Evet. yüz kaldıysa benim şurasının elli olduğunu bilmem yeterli. O zaman A B C desem A B C üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Yani elli artı A artı B'nin yüz seksen olması bana A artı B'nin kaç olduğu anlamına gelir? yüz otuz olduğu anlamına gelir. Bu arkadaş da B eksi A eşit on demiş. Alt alta topladığımızda A ile eksi A gitti. iki B eşittir yüz kırk. Yani B'nin yetmiş olduğu belli. B'nin yetmiş olduğunu anladık. E, o zaman A da belli. Çünkü on kalması için A'da altmış olmalı. altmışla neyi toplarsan yüz otuz olur. Çünkü iki tane iç açının toplamı bir dış açı. yetmiş arkadaşlar. yetmiş ise burası ne oldu? Burası da yüz on oldu arkadaşlar. Cevap Denizli'ymiş. Güzel bir soru. E, zaten arkadaşlar e, çember soruları, çember açı soruları çok zevklidir. Doğru yaptığınızda tıkır tıkır gider. Keyif alırsınız. Ee, inşallah böyle benim gibi hızlıca bitirirsiniz. O bir ve O iki merkezi çemberler A'da teğettir. Ee, A'da A noktasından teğettir, birbirine teğettir. O bir T, O iki merkezi çemberin teğeti olduğuna göre X kaç derecedir? Bize bunu sormuş. Şimdi öncelikle şöyle söylemek lazım. Şimdi şuradan çizdiğimizde şurayı e, yarıçaplar her zaman buna dik olacak. Onu biliyoruz. otuz ise bu ikizkenardan otuz olacak. otuz otuz ise burası bu dış açı olacak altmış. Çünkü şu üçgenin dış açısı burası altmış. altmış doksan olduğuna göre burası otuz. Soruyu bitirdik. İnanın yaylardan da giderdik çok isteseydik ama hiç ihtiyaç duymuyoruz. Devam edelim o yüzden. Şekilde x artı y'nin seksen olduğunu biliyorum. Z kaç bunu soruyorum diyor. Şimdi bir kere bumerang kullanmak güzel bir şey olabiliyor. Bumerang neydi arkadaşlar, hatırlayalım hemen. Şöyle bir şey gördüğümüzde şurası, şurası ve şurasının toplamı burasıydı. Yani burası x artı y artı z oluyordu. E, iç ters açılardan dolayı burası da aynısı oluyor. X artı y artı z. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen olması lazım. Bunun sebebini e, ispat etmiştik, bakarsınız. Aslında siz de yazsanız açıları anlayacaksınız. O zaman bununla z'nin toplamının yüz seksen etmesi lazım. Adam bunu ne güzel seksen vermiş. Demek ki iki z'nin yüz. Yani z'lerden bir tanesinin elli olması mecbur oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Çemberler A noktasında teğet ve A B C iki yüz elli. Neresi? A B C yayı. A B C şu yayın iki yüz elli olduğunu vermiş. Güzel, iki yüz elli. O zaman o yay iki yüz elli ise burasına yüz on kalır. O zaman şuradaki şey e, açı yüz onun yarısı olan elli beş olacaktır. Onu bildik. E, sonra D açısı kaç derecedir diye bize sormuş. Şimdi bu teğet ise şöyle yapalım. Bu aradan bir mevzu geçirdiğimizde şurası şuna eşit, bu da buna eşit olduğundan şunu da tamamladığımızda muhteşem üçlü oluyor. Burasının dik olmak zorunluluğu oluyor. Burada dik. O zaman burası da dik oluyor. Ee, dikse bu çap oluyor. Çünkü burası doksan ise burası yüz seksen oluyor. O zaman çap olduğunu anladım. Çapsa bu yarı çap olduğu için burası da dik oluyor. Bunu da anladım. O zaman elli beş, otuz beş, elli beş, otuz beş kolay bir soruya dönüştü. Bu arkadaşlar kolay bir soruya dönüştü ama başta neyin ne olduğunu anlamaz, anlama, anlamadan olmuyordu. Neydi arkadaşlar kuralımız? Bir noktadan çizilen teğetler çembere eşittir. E, ve çemberin merkezine birleştirdiğinizde burada teğetler dik olur. İki tane aynı Pisagor dik üçgeni oluşur. Zaten şöyle görün. Bu hipotenüsler aynı. E, yarı çaplar da aynı. O zaman bunların da aynı olması gerekir zaten. Biz bunları defaatle anlatmıştık. Önemli olduğunu düşündüğüm için bir daha anlattım gençler. Son sorumuza geldik. Geçmiş olsun yaptıktan sonra size onu dileyeceğim. A B C üçgen iç teğet çemberi çizilmiştir. A B C açı sayısı iki, üç, dört ile orantılı. Şimdi A B C iki, üç, dört ile orantılıysa birisi dört K, birisi üç K, birisi de iki K olsa bunların toplamı dokuz K. Bu dokuz K'nın yüz seksen olması için K'nın yirmi olması lazım. dört K dediğimiz A'ya seksen, üç, buna altmış, buna da kırk dememiz gerekiyor. Şimdi biz bunu kolay yapacaktık. Bununla teğetsiz şunun toplamının, yani şurayla bunun toplamının yüz seksen olması lazım. Burası yüz yirmi. O zaman bu da bunun yarısı, yani altmış olacaktı. Cevap altmış. Soruyu bitirdik. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. İkinci testte görüşmek üzere.